Ege Üniversitesi'nin spor kanalı Sportal'dan herkese merhaba. Bu hafta her hafta olduğu gibi öncelikle Ömer'den geçtiğimiz haftanın gelişmelerini alacağız. Ardından konuğumuza hoş geldin diyeceğiz. Evet Ömer, geçen haftanın gelişmelerini alalım senden.
Tabii ki Türkiye Basketbol 2. Ligi'nde A grubunda Ege Üniversitesi Daçka evinde Pizza Bulls'u konuk etti. Zaman zaman Ege Üniversitesi'nin zaman zaman da Pizza Bulls'un üstün olduğu karşılaşmada Pizza Bulls sahadan 56-59 galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçla iki takım da playoff'ta son 16 turuna kalmış oldu. Ve diğer gruplarda ilk iki dışındaki takımlar son 32 turuna kaldı. 16 playoff müsabakası, 5 tane de playout müsabakası olacak. Toplamda 21 müsabakayla beraber 2 haftalık bir ara verilmiş oldu son 16'ya kalanlar için. Ege Üniversitesi'nin bu süreçte hazırlanmak için 2 haftalık da bir vakti olacak son 16 turuna. Onun dışında Türkiye Yüzme Federasyonu tarafından 11-12 yaş il içi vize müsabakasına Ege Üniversitesi 44 sporcu gönderdi. Buradan genç sporcularımıza başarılar dileyerek sözü sana bırakıyorum.
Evet, buradan başarılar diliyoruz hepsine, kendilerine. Ve konuğumuza dönmek istiyorum. Hoş geldin Kübra.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Bizi kırmadın, geldin.
Ne demek?
Çok mutlu olduk.
Ben de.
Kübra Aksoy, dünya üçüncüsü kickboks alanında. Bugün bizlerle birlikte olacak. Evet Kübra, nasılsın öncelikle?
<laughs> Çok iyiyim. Yeni maçtan geldik. Motivasyonum yüksek. Antrenmanlara devam ediyorum. Önümdeki maçlara hazırlanıyorum. İyiyim.
Süper. Mersin'den döndünüz.
Evet.
Oradan da güzel bir galibiyetle döndün. Nasıldı maç?
Maç çok güzeldi. Öncelikle ben İlyas Hocama çok çok teşekkür ediyorum. Bizimle orada çok ilgilendi. Özgür Hocam'la İlyas Hocam. Şöyle söyleyeyim. Normalde okul sporlarında, yani üniversiteler arası olduğu için çok fazla katılım olacağını ben pek düşünmüyordum açıkçası. Bir de bir sakatlık yaşamıştım bundan önce. O yüzden biraz hazırlıksız gittim ama çok güzel sonuç aldım. Birincilikle döndüm. İnşallah bakalım önümüzdeki maçlarda da aynı şekilde devam edecek.
Tebrik ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz.
Güzel bir başarı.
Evet.
Peki en başa dönmek istiyorum. Nasıl başladın kickboksa?
Benim babam aşırı spor sever bir insan. Yani her dalını çok sever, çok ilgiyle takip eder. İşte 14-15 yaşlarında zaten başlamıştı küçüklükten, işte okulla gönderiyordu falan.
En son kendisi abimle beraber bir yere gidiyor. Oradan işte şu anki antrenörüm Umut Norgaz'ı öneriyorlar. Bir deneyelim dedik. Gittim, antrenörümü çok sevdim. İlk 1,5 ay sonra zaten maça çıktım. Sonra bir bağımlılık <laughs> başladı ve bırakamadım. Şu an 10 seneyi doldurdum.
Wow.
Evet.
Yani 10'lu yaşlarında mı başladın?
14-15 yaşlarına başladım. Şu an 25 yaşındayım. 10 senem dolu dolu geçti.
O da şampiyonluklarla gidiyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki antrenmanların nasıl oldu bu süreçte? Yani sen hep şampiyon olacağım diye mi başlamıştın, yoksa sonraki sürecin getirdikleri mi seni şampiyon olmaya itti ve o düşünceye itti diyeyim?
Açıkçası ilk başta spora başladığımda da hani o motivasyonda değildim. Hani daha çok işte spor yapayım, hayatıma hareket girsin falan bu şeyde ilerliyordum. Daha sonra ikinci maçımı kazandım. Çıktığım ilk ikinci maçımı. Kazandıktan sonra o kazanma sevinci bende çok büyük bir motivasyon oluşturdu. Ondan sonra biraz daha değişti fikrim. Babam da o sevinci biraz fazla <laughs> yaşadığı için o bana biraz fazla destek oluyor. O yüzden bu şekilde ilerledi yani.
Şahane.
Kübra, öncelikle seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizi kırmayıp geldiğin için de teşekkür ediyorum. Beslenmende nelere dikkat ediyorsun? Nasıl bir beslenme düzenine sahipsin?
Şöyle bizimki zaten siklet sporu olduğu için çok dikkat etmemiz gerekiyor. 100 gram fazla geldiğinde bile elenme riskin var.
Evet.
O yüzden normal hele ki maç döneminde 1,5-2 ay öncesinde başlıyoruz. Hani çok sıkı bir şekilde beslenmeye. Bu şekilde sadece mesela son atıyorum işte maça bir hafta kala 1 kilo fazlan oluyor. Bazen ayarlayamayabiliyorsun. O dönem çok sıkı zor geçiyor. Biraz daha ter idmanı diyoruz biz ona. Terleme eşofmanlarıyla falan. O birazcık daha zorluyor. Ama onun dışında şöyle söyleyeyim bir de. Sporu yaptıkça aslında biraz daha öğreniyorsunuz. Hani başta biraz daha acemi oluyorsun. Daha sonra hani profesyonelleşiyorsun. Beslenme de aynı şekilde. Son 2 senedir falan ben özellikle mesela hiç o ter idmanı dediğimiz kısmı yapmadım. Hani hep daha öncesinde düzenli beslenerek gittim.
Kontrollü ilerledin yani.
Tabii ki evet. O yüzden maçta da çok iyi yansıyor bu. Gücünüzden gitmiyor. Psikolojik olarak daha hazır oluyorsunuz maça. O yüzden bence daha öncesinde hazırlık yapmak beslenme açısından çok daha önemli.
Peki bir şey eklemek istiyorum Ömer'in sorusuna. Bu beslenmenin içinde şunu yememem gerekiyor ya da bunu mutlaka yemeliyim dediğin hani besinler oluyor mu?
Evet.
Tabii ki. Yani şöyle zaten genel o paketli ürünler, işte şeker falan bunları tüketmemeye çalışıyorum. Bazen kaçırsak da. Onun dışında ben kendim çok da seviyorum. Çok da faydasını görüyorum. Pancar, kırmızı pancar. Evet, favorim. Maçtan önce mesela kırmızı pancar suyu falan içerim yani.
Aa, ne işe yarıyor peki?
Evet. Enerjimi çok yükseltiyor. Belki hani şey de olabilir, biraz daha psikolojik de olabilir. İyi hissettiriyor bana. Çok uzun zamandır pancar suyunu maçlardan önce kullanıyorum yani.
Güzelmiş yani.
Evet.
Ben bilmiyordum bu bilgiyi. İlk defa senden aldım.
Evet.
<laughs> Evet.
Severim bu arada. Denenir bence.
Evet.
<laughs>
Peki kickboksçu olmanın en büyük zorlukları nelerdir? Bu yolda nelerle karşılaştın?
Şöyle çok klasik ama biraz maddiyat en sıkıntılı şeyimiz. Bizim normalde 3 ayrı maç oluyor. Biri Ocak ayında, biri Mayıs, biri Haziran ya da Temmuz ayında gerçekleşiyor. Bu üçünden de en yüksek puanı toplayan milli takıma gidebiliyor. O yüzden 3 ayrı maç demek, 3 ayrı yılın zamanında masraf demek. Sponsor bulamazsak zorluğa tabii ki de düşüyoruz. İşte kulübümüz yardımcı oluyor, sponsor arıyor. İşte yani şöyle söyleyeyim, yolu ve oteli karşılarsak ne mutlu bize. Bu şekilde bakıyoruz yani. Bu yönden.
O şekilde ilerliyor.
Evet.
Peki seni burada motive eden en temel şey nedir? Dünya şampiyonasına çıkıyorsun ve üçüncülükle ayrılıyorsun. Birçok başarın var. Azerbaycan'da bizi temsil ediyorsun yine çok güzel bir şekilde oradan dönüyorsun. Geçtiğimiz hafta yine birinci oldun. Aslında şampiyonluklarla ilerliyorsun. Biz öyle görüyoruz ama seni motive eden o şey ne? Bir sonraki maça.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, en başta da söylediğim gibi babam çok çok büyük bir motivasyon kaynağı benim için. Onun desteğiyle aile de çok önemli. Kulübün verdiği o aile tavrı da açıkçası bence yani benim için çok önemli. O beni hani insanlar genelde işte böyle kötü şeylerden falan motive olur ya, ben daha çok aslında sevgiden ve o birlik olmaktan motive oluyorum. O beni çok motive ediyor. Ve şöyle kazandıkça kazanma isteği artıyor. O yüzden ilerleye ilerleye umarım daha güzel yerlere gideceğiz.
Umarım. Zaten yayından önce de dünya şampiyonu, dünya şampiyonu dedim.
<laughs>
<laughs> Demek ki olacaksın.
İnşallah, inşallah.
Çok tekrarladım.
Evet. Şimdi biliyorsun ki ülkemizde kickboksla uğraşan ve bunun hayalini kuran, ileride iyi bir kickboks sporcusu olmak isteyen arkadaşlarımız var, genç arkadaşlarımız var. Onlara buradan söylemek istediğin bir şey var mı? Vermek istediğin tavsiye var mı?
Tabii en başta söyleyeceğim şey kesinlikle disiplin. Yani istediğiniz kadar fazla çalışın ya da işte çok yetenekli olun. Disiplin olmazsa maalesef olmuyor. Ben de tabii ki o durumlara çok düştüm. O motivasyon ve disiplini kaybettiğim zamanlar oldu. Maç verdim, işte kafamı toparlayamadım. Mental olarak iyi hissedemedim. O yüzden en önemli şey disiplin. Yani disiplin olduktan sonra yetenekli sporcuyu da güçlü sporcuyu da yenmemeniz için hiçbir sebep yok önünüzde.
Şimdi Üniversite Sporları Federasyonu tarafından düzenlenen bir organizasyonda Türkiye şampiyonu oldun ama benim biraz daha ilgimi WAKO üçüncülüğü cezbetti. Bize biraz o organizasyonun hikayesinden bahsedebilir misin?
Tabii ben milli takıma gittiğimde pandemiden yeni çıkmıştık.
Hı hı.
O zaman ilk maçımızı pandemiden dolayı yapamadık. İki maçta en çok yüksek puan toplayan gidiyordu. İki Türkiye Şampiyonası'nda da şampiyon oldum. Milli takıma gittim. O dönemde tabii ki çok antrenman yaptık, çok çalıştık. Disiplini dediğim gibi hiç bozmadık.
Çok heyecanlıydım. Bir de ilk milli takım serüvenim de o benim. Yani o ayrı bir heyecan oluyor ama yine de ayrı bir motivasyon oluyor. Çok kalabalıktı. O kalabalıkta maça çıkmak da çok büyük bir yani baskı altında hissediyorsunuz kendinizi. Ama o bayrak arkada olması sizi daha da bir tabii güzel etkilediği için Kazakistan'la ilk maçımı yapmıştım. Onu aldım. Daha sonra Sırp'la maç yaptım. Ona maalesef yenildim. Türkiye üçüncü, dünya üçüncülüğü elde ettim. İnşallah şampiyonluk da gelecek.
İnşallah.
Oraya çıkmışsın bir kere, devamı gelir.
<laughs> Evet.
Ben de çok üstünde durdum. <laughs> Dünya şampiyonu diye. Peki senin bir hedefin var mı? Hani dünya şampiyonu olacaksın. <laughs>
Evet.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, bu Mersin'de yapılan şampiyonanın birinci olduğum için normalde Macaristan'da Avrupa oyunları gerçekleşecek Temmuz ayında. Ona gitmeye hak kazandık. Şu an sadece kesin değil. Eğer olursa ona hazırlıklarımız şu an zaten devam ediyor. Onun dışında kendim normal kulübümle beraber yani Mayıs ayında Dünya Kupası var. Daha sonra yine Temmuz ya da işte Haziran ayında Türkiye Şampiyonası olacak. Onlar da yine en çok puanı toplayan milli takıma gidecek. Şu anki hedefim Mayıs'ta gerçekleşecek olan Dünya Kupası. Şu an ona hazırlanıyorum.
Anladım. Hadi bakalım. Güzel bir maç geçirmeni diliyorum. O zamana kadar yine görüşürüz diye umut
İnşallah.
Evet.
ediyorum ama.
İnşallah.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi sen bireysel olarak bir sporcusun, spor yapıyorsun ve oraya çıktığında seni hiç böyle vazgeçirecek, caydıracak bir an oluyor mu?
Hı hı.
Bir bakış. Çünkü konuşma olmuyor zaten maç esnasında.
Tabii.
Kendinle kalıyorsun ve o anda böyle bir ne oluyor? Beynin içinde neler dönüyor?
<laughs> Onu şu an hissettim. Şöyle söyleyeyim. Böyle ikinci, üçüncü yıllarımda sporun başlarında o çok oluyordu bende. Maçta mesela aşırı geride olmasanız bile puan olarak o bir puan bile sizi psikolojik olarak o kadar etkiliyor ki yani beni o zaman çok etkiliyordu. Şey diyordum, dönmeyecek bu maç. Yani devamı gelmeyecek diyordum.
Hı hı.
O anda bir pes etme isteği geliyor. Hani bir süre geçsin artık bitsin istiyorsunuz. Ama bunu da dediğim gibi maç yapa yapa tecrübe kazana kazana aslında aşıyorsunuz. Çünkü şöyle yaptığımız şey tabii ki yenilmek de var. Bunu anladıktan sonra aslında daha çok zafer geliyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki yayın öncesinde de biraz sohbet etme şansımız oldu.
Hı hı.
Orada Avrupa'da gerçekleşecek olan bir maçtan bahsetmiştin sanırım.
Evet, Temmuz ayında Macaristan'da işte bu üniversiteler arasının Avrupa oyunları olacak. Birçok branş var. Bizim branşımız da var. Kickbox'ta olacak Temmuz ayında. Ona normalde biz ben ve iki arkadaşım daha üç kişi gitmeye hak kazandık. Şu an sadece Belli değil. Yani gidip gidemeyeceğimiz belli değil.
Net değil.
Evet.
Anladım. Umarım gidersiniz.
İnşallah, inşallah.
Orada da bizi temsil edersin.
Benim de temennim o yönde. <laughs>
<laughs> Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum size. Gerçekten böyle değer verip çağırdığınız için çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğin için biz teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, böyle milli sporcumuzu ağırlamak burada bizim için bir gurur.
Evet, evet.
Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
O zaman ben programı kapatıyorum. Stüdyomuzda çok keyifli vakit geçirdik. Kendisine teşekkür ediyoruz buradan tekrar. Haftaya aynı günde, aynı saatte Ege Üniversitesi TV stüdyolarında sizlerle buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.